Türkiye'de e, en çok sevdiğin tarihi yer neresi? Gezip görmek istediğin ya da gördüğün.
Kaykayı çok seviyorum.
Kayaköy güzel bir yer Fethiye'de.
Evet, çok Efes'e küçükken gitmiştim, pek hatırlamıyorum.
Efes'i falan gördün mü? Pamukkale?
Pamukkale'ye de gittim, orası da çok güzel.
Eyvallah.
Farklı bir yer.
Güzel yer değil mi? Full. İngiltere'de bu kadar böyle tarihi yer var mı peki?
Tarihi yerler var ama bu kadar güzel yer yok.
Allah Allah. Duyun işte. Türkiye'nin güzelliğini duyun arkadaşlar. Dünyanın en güzel ülkesi. Kaldıracak gibi duruyorlar ama şuraya iniyoruz. Can, önce senin istiyorsan. Tamam. Drone'un da pili bitiyor. Eve döneceğim diye bağırıyor. Nasıl ilk görüntü adadan?
Süper, inanılmaz.
Hemen karşıya doğru yavaşça. Dikkat et. Düşmeden hoppa. Evet, ekipmanlarımızı sağ salim adaya ee, vardırdık. Şimdi bu güzelim adayı gezeceğiz. Çok büyük ihtimalle depremlerle, tufanlarla, onlarla bunlarla bu ada yıkılmış. Bak merdivenle denize kadar bir yol vardır. Şöyle fark edebiliyorsun baktığında. Şimdi burada neler göreceğiz Can? Yaban tavşanları göreceğiz. Olabildiğince yılan, çiyan, akrep. Şaka yapıyorum. Bu adamızın ismi Karacaören Adası. Çok küçük bir yer. Daha önceden geldiğimizde içerisinde yaban tavşanları gördük. Herhalde buranın köylüleri gelip bırakmışlar burada üresinler türesinler diye. Bolca çanak çömlek göreceğiz burada. Küp kalıntıları olacak etrafta. Sonra kiliseye gideceğiz. Kilise en tepededir. Kilisenin içini gezeceğiz. Dediğim gibi tarihi bazı kalıntılar var. Onlar hala duruyorsa onları göstereceğiz size. Fethiye bölgesi biliyorsunuz Likya uygarlığının bölgesi oluyor. Bazı kaynaklarda yedi bin seneye kadar burada bu bölgede Likyaların var olduğu biliniyor. İlyada destanından tutun bu işte tarihteki ilk yazılı anlaşma Kadeş Anlaşması, e, Hititlerle Mısırlar arasında yapılan o savaş, orada geçiyor isimleri. Her yerde geçiyor yani. Likyalılar Anadolu'nun şimdiki halini e, almasında büyük rol oynamışlar. Anadolu'yu korumak, Anadolu'nun bu şeklinin bozulmaması için de Gönüllü olarak da savaştıkları söyleniyor. O yüzden bende çok önemlidir yerleri yani. Bizim bu topraklarımızda gerçekten uzun yıllar şekillenmesine yardımcı olmuş bu uygarlık oluşu çok özel kılıyor bizi. Bizde Likya'yı. Buradan Fethiye'den Antalya'ya kadar olan o Teke Yarımadası Likya uygarlığının varlığını e, sürdürdüğü yer oluyor. Bir sürü antik şehir var. Söylemiştim daha önceden de işte aklıma gelenleri söyleyeyim. Patara, Leton, Santos, işte e, başka Duman Otel. <laughs> Telsizler de tamamsa abi yılan görürsen üçe basıyorsun.
Teşekkürler.
<laughs> Çıyan görürsen rica ederim buçuğa bas.
Tamam.
Domuz görürsen de kaçarsın zaten.
Domuz mu var burada?
<laughs> Bakacağız.
İnşallah.
<laughs> İnşallah. Taşlıklı zorluklu yolları teptik ve yavaş yavaş adanın zirvesine ulaşıyoruz. Birazdan oradayız. Yol üzerinde böyle yapılar var. Neymiş bakalım buna. Ebru olsa hemen bilirdi bunu. Bizim Ebru çok profesyoneldir böyle tarihi okumalarda ha.
Ha.
Tabii tabii. Karşımız Babadağ. Babadağ'ın bu paraşütle atlanan yüzünü görüyoruz şu anda. Hemen yine onun altında gördüğünüz Ölüdeniz plajı. Böyle sağdan sağdan gittiğinizde de Likya yolunu yürümüş oluyorsunuz. Antalya'ya kadar beş yüz elli kilometre. Dünyanın en iyi on trekking yolundan bir tanesi kendisi.
Bak buldum buldum. Burada.
Vallahi.
Vallahi bak.
Geldim. Drone'umuz bozulmayla meşgulken biz taşları bulduk. Gördüğünüz taşlar en az iki bin yıllık. Bu yan taraftaki Saint Nicholas adasında da buna benzer çöküntü, harabe yerler var. İlk Hristiyan tarihinin papazlarının yetiştirildiği manastırlar. Oraya da gidebiliriz ama bugün değil, değil mi? Sen gittin mi oraya?
Ben hiç gitmedim.
Gideriz. Ebru da gelsin, hep birlikte belki bir tekne turu yaparız. Taşlar bu. Şimdi bu taşları siz gördünüz, biz daha önceden görmüştük. Bunlar ne olacak? Tarihi değeri olan şeyler. Acaba bunları böyle bir yetkililere falan bildirmek mi lazım? Çünkü o Saint Nicholas adasında da var böyle taşlar mesela yerlerde. Hepsi numaralandırılmış, koruma altına alınmış, envantere kayıt edilmiş ama bunların hiçbir şekilde bir kaydı kuydu yok. O yüzden umuyoruz ki bu videoyu izleyen böyle yetkililer olursa burayla ilgili gelip belki bir çalışma yaparlar ha. Düşünsene burayı derleyip toplayıp böyle biraz düzenlendiğini falan.
İyi olur. Değerlendirmeleri lazım.
Bence de. Her yerden bir şey çıkıyor. Bak burada da bir sütun ayağı yine. Görüyor musunuz?
Buranın ne kadar bilinmez olduğu etrafta bir tane çöp olmayışından anlaşılabiliyor değil mi? İngiltere'de insanlar yediği içtiği şeyleri sokağa atıyorlar mı?
Yok, orada atmıyorlar.
Ne yapıyor? Çöpe mi atıyor?
Çöpe atıyorlar ya da kendini alıp da eve götürüyorlar.
Evet. Bahsettiğimiz küp kırıkları başladı burada yavaş yavaş. Bunların içinde büyük ihtimalle zamanında işte yağlarını taşıyordu insanlar. Su taşıyorlardır.
Ne acaba? Ne hayvanı?
Can sen de peder gibi kel kalacaksın ha. <laughs> Bu tarz bilmediğiniz yerlerde yürüyüşe çıkarken mutlaka ayağınıza sağlam bir şeyler giyin. Mesela ben Can'a o kadar söyledim ama gitti terlik giydi yine. Ayrılamıyor terliklerinden. İngiltere'de hiç giyemediği için herhalde. Doğru mu?
Öyle özlemişim.
<laughs> En son ne zaman terlik giydin İngiltere'de sokakta?
Sokakta hiç giymemişim.
Sıfır.
Evet.
Vay be, terlik mi satsak İngiltere'ye?
Olabilir ama yağmurda kim yiyecek terlik?
Güzel söyledin.
Yavaş yavaş adada tam turu tamamlıyoruz. Ölmeden, düşmeden iyi gidiyor her şey. Buradan inip geldiğimiz yere kayaların üzerinden yürüyeceğiz. Karşımızda yine çok güzel bir manzara var. Bir restoran var. Sadece denizden ulaşılan. Küçük küçük adacıklar var. İskeleler var. Doğal iskeleler. Şurası Darboğaz. Bilenler bilir. Şurası. Bizim en sevdiğimiz. Kolum takıldı. Burada sanki böyle bir gizli giriş var gibi. Harika bir oyuk var. Abi müsaitsen gel al bizi. Tamam, sağ olasın. Şuradan çıktı gemiler koyundan. beş dakikalık yol. Fethiye yolunuz düşerse bu adayı gelip gezin. İnsan izi yok, hiçbir şey yok. Yaşam yok, sakin, sessiz, mükemmel bir gezi yaparsınız. Ayağınızı sadece sıkı giyinin. Can gibi böyle gelmeyin terliklerle. <laughs> Duygularını alalım. Ayaklara diyorum, tamam. <laughs> Haydi Abbas, gidiyoruz. Çöpümüzü, pisimizi, her şeyimizi aldık ve dönüyoruz. Herkesin yaptığı gibi. Fark etmez, önden sen mi? Ver abi. Uzat onu da. Ne haber kaptan?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyi biz de. Yorulduk, güzel. Atlayalım Can. Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Batıracaktın insanları be.
Teşekkürler. Aldık değil mi her şeyi? Her şeyi aldık. Ya şunu parayı çıkarayım, şey yapayım. Adamlar batacak mı siz? Vallahi batacaklar ha. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu hafta Ebru yoktu. İzlesin şimdi çatır çatır çatlasın İstanbullularda. Bu şaka tabii ki. O da orada güzel zamanlar geçiriyordur eminim. Bu hafta Karacaören Adası'nı gezdik. Ben en son iki sene önce gelmiştim buraya. Mutlaka gelip görün bu adayı. Ayağınızı orada da hatırlattığım gibi sağlam giyinin çünkü çok engebeli yollar. Ama güzel bir ortamı var. Böyle bir antik adayı başka bir yerde bulacağınızı sanmıyorum ben açıkçası. Gezdiğim gördüğüm yerlerde bu kadar büyük ve doğal bir tanesini görmemiştim. Can, sana teşekkür ediyorum. Bugün bana kamera yamanlık yaptın.
Ben size teşekkür ediyorum izlediğiniz için.
Tamam, bu kadar kurumsal konuştuğun için ayrıca teşekkür ederim. Can'a Türkçeyi öğreteceğiz bakalım inşallah. Buraya girişe yirmi beş lira aldılar bizden. Ee, bu tarz yerlere giriş çıkış yaparken minibüs tarifesi değil, normal binek araba tarifesiyle ödeme yapmaya çalışın. Cebiniz yanmasın. Haftaya görüşürüz. Bay bay.
Haftaya görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.